Şimdi Yunanistan'da kalmaya devam edelim. Yunanistan hava yollarında ciddi bir panik yaşanıyor. Merkezi Haber Alma Teşkilatı CIA, Amerikan İstihbarat Örgütü Yunanistan'ı uyarıyor. Diyor ki sizden kalkan uçaklarda iki yolcu var. Bu yolcular Amerika'ya doğru yaklaşıyor. Onlar tehlikeli diyor. Şimdi CIA Atina'daki iki uçak için şüpheli yolcu uyarısı yapıyor. Bir uçağın kalkışına izin verilmiyor. Diğeri de havalimanından geri dönüyor. CIA Atina'daki Eleftherios Venizelos Havalimanı'nda Emirates Hava Yolları'na ait iki uçakta şüpheli yolcu bulunduğu uyarısını yapıyor. Yunanistan yetkilileri uyarı üzerine kalkışa hazırlanan uçağı durduruyor. Kalkış yapan diğer uçağı ise geri bir şekilde döndürüyor. Yeniden piste indiriyor. Şimdi bakınız, tabii önemli bir hava yolu şirketi iki tane yolcu binmiş. Birinde CIA uçağı kaldırtmıyor. Diğerinde o uçak geri dönüyor, yeniden piste iniyor. Sebep CIA diyor ki orada iki şüpheli yolcu var. Bunlar tehlikeli diyor ve rotaları da Amerika bunun üzerine. Güçlü bir gizli servis tabii. Orada şüphe uyandığı anda hemen Yunanistan'da uyarıyor. Bir anda havada panik yaşanıyor tabii. Hem havada hem <laughs> havalimanında.